Tatil ödevlerinin ilk sayfasıyla başlayalım. Ödevleri yaparken ilk önce konu tekrarı, daha sonra soruları çözerseniz daha faydalı olacaktır. İlk sorular onluğa yuvarlama ve yüzlüğe yuvarlama. Bunlar dönemin ilk konularıydı. İlk önce bunların ne olduğunu hatırlayalım. Onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağı bir, iki, üç, dört ise kendi, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ise bir sonraki onluğa yuvarlıyorduk. Şimdi birler basamağına baktım. Birler basamağındaki sayı iki olduğu için kendi onluğunda kalacak. iki yüz kırk. Birler basamağına baktım. beşten büyük olduğu için bunu bir sonraki onluğa yuvarlayacağım. Sayım onluğa yuvarlandığında üç yüz elli olacak. Onluğa yuvarlamayı hatırladığımıza göre şimdi soruları sırayla yapalım. Onluğa yuvarlamada birler basamağına bakıyorduk. beşten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanacak. Cevabım yüz elli. beşten küçük olduğu için kendi onluğunda kalacak. dört yüz otuz. Birler basamağı beşten küçük olduğu için kendi onluğunda kalacaktır. Birler basamağı yine beşten küçük, altı yüz doksan. beşten küçük olduğu için kendi onluğuna yuvarlanacak. beşten büyük olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanacak. beş ve beşten büyük olursa bir sonraki onluk demiştik. beş olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanacak. beşten büyük, bir sonraki onluk, beşten küçük, kendi onluğu, beş, yine bir sonraki onluk, altı, bir sonraki onluk, yedi, bir sonraki onluk. Şimdi geldik ikinci soruya. Bu sefer de yüzdeye yuvarlayalım diye söylemiş. Şimdi de yüzdeye yuvarlamayı hatırlayalım. Yüzdeye yuvarlarken de Onlar basamağına bakıyorduk. Onlar basamağı beş ve beşten yukarıdaysa bir sonraki yüzlük, eğer beşten küçük ise kendi yüzlüğü olacaktı. Şimdi buna göre sorularımızı çözmeye başlayalım. Onlar basamağına baktım. beşten küçük olduğu için kendi yüzlüğünde kalacak. O zaman yüzlüğe yuvarladığımda iki yüz olur. Onlar basamağı beşten küçük olduğu için kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Onlar basamağı beşten büyük olduğu için bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Onlar basamağı beşten büyük olduğu için bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Onlar basamağı beşten küçük olduğu için kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Bu da kendi yüzlüğüne yuvarlanır. beşten küçük kendi yüzlüğüne yuvarlanır. beşten küçük kendi yüzlüğüne yuvarlanır. beşten büyük bir sonraki yüzlüğe yuvarlanır. beşten büyük. Sonraki soruda uygun sembolleri yerleştirme var. Bunu da tekrar edelim. Bizim bu sene öğrendiğimiz üç tane sembol vardı. En kolayından başlayalım. Bunun adı eşittirdi. İki sayı birbirine eşitse bu işareti kullanıyorduk. Biz çizgiyle bunları K ve B harflerine dönüştürmüştük. Bizim için bir ipucuydu. Bu işaret küçüktür. Bu işaret büyüktür. Bir diğer kolay yöntem de biz demiştik ki bu bir dinozorun ağzı diye düşünelim. Dinozorun ağzı her zaman büyük sayı hangi taraftaysa oraya açık. Örneğin on dokuz, yirmi dört. Hangi sayı büyükse dinozorun ağzı o tarafa doğru açıktır. Mesela kırk üç, yirmi altı diyelim. Dinozorun ağzı büyük sayı hangi taraftaysa ona açıktır. Şimdi tekrarımızı yaptığımıza göre bununla ilgili soruları da geçelim. iki yüz kırk altı, dört yüz kırk dört. Hangi sayı büyükse dinozorun ağzını o tarafa doğru açıyorduk. üç yüz on beş, yüz doksan dört.
Bunu okurken de üç yüz on beş büyüktür yüz doksan dörtten diye okuruz. altı yüz altı iki yüz yetmiş sekiz. altı yüz altı iki yüz yetmiş sekizden büyüktür. Büyüktür. İşaretleri koyarken bir de en büyük basamaktan başlayarak da bakabiliriz. dört ve dokuz var. dört mü daha büyüktür, dokuz mu daha büyüktür diye de yapabiliriz. Büyüklerin tarafına doğru dinozorun ağzını açıyorduk. Evet. Büyüktür ve büyüktür. Şimdi sıradaki konu Roman rakamları. Roman rakamlarını da ilk önce bir hatırlayalım. Roman rakamlarında belirli kurallarımız vardı. İlk önce bu seneki öğreneceklerimiz düz çizgi bir anlamına geliyordu ve beş anlamına geliyordu. Çarpı ya da x diyebiliriz. Bu da on anlamına geliyordu. Bunların yan yana dizilirken belli kuralları vardı. Çubuklar en fazla üç tane yazılabilirdi. Yazdığımız sayıların sağına koyarsak çubuğu beş, bir daha altı topluyorduk. Soluna yazarsak çıkartarak yazıyorduk. Şimdi tekrar ettiğimize göre sorularımıza dönebiliriz. beş. Bu işaret beş anlamına geliyordu. dokuz. on. Bir tane soluna yazıyorduk eksilttiğimizi. dokuz. on, on bir, on iki, on üç. on, on bir. on, yirmi. on, beş daha on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on, on beş, on altı. on, dört tane daha lazım bana ama dört tane çubuk çizemiyordum. O zaman ne yapıyorduk? dört yazabilmek için soluna bir çubuk çiziyorduk.
on, yirmi. Bir tane eksiltmek için çubuğumuzu buraya koyuyorduk. on, on, on beş, on, on bir, on iki. Toplama işlemi yaparken eldelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu isterseniz bir sonrakinin üstüne yazarak unutmamanız daha da kolaylaşabilir. altı tane, dört tane daha on eder. onun sıfırını yazıyorum. bir elde. beş, dört daha dokuz, bir de elde on. Elde var bir, üç, iki daha beş, bir daha altı. altı, dokuz daha on beş eder. Elde var bir, sekiz, dört daha on iki, bir daha on üç. Elde var bir. dokuz, beş daha on dört. Elde bir. yedi, üç daha on, bir de elde on bir. on birin biri, bir elde. üç, iki daha beş, bir daha altı. Çıkarma işlemi yaparken de bir önceki basamaktan elde alıyoruz. Sıfırdan dört çıkmaz. Yandaki basamağa gittim. Orada da yok. O zaman bir yan basamağa gidiyorum. Buradan bir tane yüzlük aldım. Buraya verdim. Burada on tane onluk oldu. Burada sekiz kaldı. Şimdi buradan bir tane buraya verebilirim. Verdiğim zaman burada dokuz kalacak. Burası on olacak. ondan dört çıktı. altı. dokuzdan bir çıktı. sekiz. sekizden üç çıktı. beş. Bir tane daha yapalım. altıdan yedi çıkmaz. Yan basamağa gittim. Burada da yok. Bir yan basamağa gittim. Burada kaldı yedi. Burası oldu on. Bir tane yan tarafa verince burada kaldı dokuz. Burası oldu on altı. on altıdan yedi çıktı. dokuz kaldı. dokuzdan dört çıktı. beş kaldı. yediden üç çıktı. dört kaldı.